Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla sesleniyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Daha önce dersini yapmış olduğum, notasında her ne kadar Orta Anadolu yazmış olsa da memleketim olan Kayseri'nin türküsü olduğunu net olarak bildiğim Taşa Basma İz Olur türküsünü ki motifleri itibariyle de zaten geleneksel olarak Kayseri türkülerinin motiflerine çok benzer bir türkü. İzmir Radyosu Türk Halk Müziği Şubesi tarafından derlenmiş ve Erkan Sürmen tarafından notaya alınmış olan Taşa Basma İz Olur isimli eserin notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Ben daha önce e, albüm çalışmalarımda bu eseri seslendirdim. Onların e, linkini de bu videonun video bilgilerine e, koyarım ve uzun sap bağlamamızda daha önce dersini yapmıştım belirttiğim gibi başta. E, çalmak için o dersimi takip etmenizi de ısrarla tavsiye ediyorum. Şimdi notalar, notalarımızı e, seslendirelim. Referans sesimiz bu ses, la kabul edeceğiz. E, Si'lerimiz iki komalık bemol, iki dörtlük bir eser. E, zaman zaman usul değişikliği e, olmakta. E, beş dörtlük, altı dörtlük olduğu yerler var. E, bunları da belirteyim ve yavaş yavaş seslendirelim. Sol, sol, re, re, es, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la, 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 do, si, la, si. Döndük. Sol, sol, re, re, es, la, si, do, si, la, la, sol, la, si, do, si, la. İkinci dolaptayız. La, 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 la. Şimdi buraya kadar olan yer e, icrada iki kez çalınıyor. Bunu belirteyim ama şimdi okumayacağım onu. İkinci satıra geçelim. Söz girişi es. Sol, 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 la, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, do, do, mi, mi, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, es, la, si, do, do, si, la, la, si, do, si, la, si. Ve devam edelim. Sol, sol, re, re. Şimdi burada re, la, do, si yapmış. Bu, e, re, si, e, do, si olacak orası. E, yanlış, hatalı bir yazım o. E, bunu belirttikten sonra ölçüyü yeniden alıyorum. Sol, sol, re, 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 si, do, si, do, re, do, re, si, la, es, la, si, do, do, si, la, la, sol, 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 fa, sol. Ve devam edelim. Es, sol, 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 la, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, do, do, mi, mi, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la. Bakın bu ölçüde e, o düzeltmeyi yapmış. Es, la, si, do, do, si, la, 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 do, si, la, si. Ve dönüşümüz. Şimdi buradan dönüşte arkadaşlar e, aynı ezgiyle şu anda e, notada gördüğümüz ezgiyle değil, orayı şu şekilde sol, sol, re, re, es, la, si, do, do, si, la diye okuyacağız. Bunu belirteyim. Yani Aman eller duyar, söz olur aman. Sonra devamında aman eller duyar, söz olur aman e, şeklinde gidiyor çünkü. E, onun için buna uygun şekilde okuyayım. Sol, sol, re, re, es, la, si, do, do, si, la, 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 si, do, si, la, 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 la. Ve son iki satırımızı okuyalım. Sol, sol, re, re, es, la, si, do, do, si, la, la, si, do, do, si, la, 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 si, do, la, si. Sol, sol, re, re, es, la, si, do, si, la, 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 si, do, do, si, la, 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 la. Ve yeniden dönüyor. Sol, sol, re, re, es, la, si, do, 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 si, la, la, si, do, do, si, la, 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 si, do, la, si. Sol, sol, re, re, es, la, si, do, si, la, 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 si, do, do, si, la, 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 la. Şimdi bir, birkaç ufak tefek değişiklik daha var icrada. Bunları genişçe uzun sap bağlamada yapmış olduğum derste izah ettim. Onun için zaten bu eserin dersi açıkta. Oradan takip etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir başka dersimize görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.